Ne yaptın beni bıraktıktan sonra?
Bir şey yapmadı, Burak'la sohbet ettik.
Burak'la. Kızlar?
Ben evden çıkmadan önce Burak'a söylemiştim. Ben gelmeden kızlar çıksın diye. Ben eve döndüğümde çıkmışlardı zaten.
Aa. Ben kızlarla birlikte sabahlarsınız diye düşünmüştüm.
Evet öyle düşünmüşsün ama... Serra, ben sevgilimi hayal kırıklığına uğratacak bir şey yapmam. Bu arada Nil uğradı sabah. Babamın elçisi olarak. Bizi akşam yemeğine davet etti.
Bizi derken?
İkimizi.
İkimizi mi?
Ya babaannem taburcu oldu ya. Babam bizim evde yemek veriyormuş. Yani bizim ev dediğim babamın evi. Aile saadeti yaşayacağız işte.
Ben gelmesem, sen tek gitsen.
Neden? Niye gelmek istemiyorsun?
Yok ondan değil de... Hani uzun bir aradan sonra babanla tekrar görüşeceksin ya.
Ne olsun, ne olmuş?
Yani belki seninle yalnız kalmak istiyordur aile.
Öyle değil çünkü babam özellikle senin de gelmeni istemiş. Onur abi, bu akşam yemeği nereden çıktı?
Ne demek oğlum, nereden çıktı? Her zamanki aile yemeği işte.
Ya ben Nil'e uyup Serra'yı da davet ettim. Akşam şimdi ters bir durum olursa ne yaparım diye tedirginim açıkçası.
Bir şey olmaz, merak etme. Babaanne varken Asena bir çıkıntılık yapamaz zaten.
İnşallah.
Gerçi Serra için sıkıcı bir tanışma olabilir, ona bir şey diyemeyeceğim.
Düşünsene babaannem, küçük hanım siz kimlerdensiniz acaba diyormuş.
<laughs> Aileniz kimlerden? Anneniz hanımefendi ne işle meşgul acaba? <laughs> Kibar kadın.
Ya gülüyoruz da böyle. Siz olmasanız ne yapardım? Babam, babaannem, Asena.
Oğlum Selim Kutlusay hayatında ilk defa kız arkadaşını aile yemeğine getirecek. Biz bunu kaçırır mıyız hiç?
Ama İnşallah Serra'nın üstüne çok gitmezler.
Bir şey olmaz, merak etme. Öyle bir şeyin olmasına ben müsaade etmem zaten.
Güzel. Bir de şu Serra'nın burs muhabbeti nedir abi? Yani Mert Tekin ne zamandan beri bu kadar takıntı haline getirdi Serra'yı ben anlamadım.
Bak sakın gidip kıza ters bir şey söylemeye kalkma ha. Daha dün öğrendi kız.
Biliyorum söyledi bana.
Kızım yine ne unuttun? Barbaros?
Rahatsız etmiyorum inşallah.
Yok yok. Hayırdır? Bir şey mi oldu?
Ya abla şimdi ben nasıl söyleyeceğim bilemiyorum ama.
Ne oldu ya?
Abla sen bizim Baki abiden faizle para mı aldın?
İtiraf ediyorum, çok heyecanlıyım.
Yani bizimkiler insan eti yemiyor ya. Bu kadar heyecanlanacağım bir şey yok.
Geç sen dalganı.
Dalga geçmiyorum. Yani babaannem seni sorularıyla bunaltabilir. Asena, üvey annem ukalalık yapabilir. Babam beni sinirlendirebilir. Yani toptan ben hepsiyle gerginlik yaşayabilirim. Başka da hiçbir şey olmaz.
Selim, şu çiçekçide duralım mı? Ben eli boş gitmek istemiyorum.
Yani aslında gerek yok ama...
Aa lütfen, olmaz ama öyle.
İyi, peki hadi.
Hemen geliyorum.
İnebilirsin.
Hemen geliyorum.
Tamamdır.
Saralım mı bir buket?
Selim'in yemeğe getireceği kız doğum günü partisine gelen mi?
Ha evet, Serra.
Ailesi kim? Tanıyor muyuz?
İlla tanımak zorunda mıyız?
Yani sizin okula giden çocukların anne babalarını iyi kötü biliyoruz da o yüzden sordum.
Serra bizim burslu öğrencilerimizden.
Aa cidden mi? Selim sosyal sorumluluk projesi mi yapmaya karar vermiş?
Bu durumda sen de benim sosyal sorumluluk projem oluyorsun. Öyle değil mi?
Serra'yı tanıdığınızda çok sevineceksiniz Berin Hanım.
Ne kaynatıyorsunuz bakayım?
O kadar emin olma. Ben huysuz ve yaşlı bir kadınım.
<laughs> Estağfurullah.
Babacığım konumuz Selim'in kız arkadaşı.
İnşallah düzgün bir kızdır.
Çok düzgün bir kız gerçekten. Yani ölçülü, iyi terbiyeli, sakin.
Evet, ben de çok beğendim Serra'yı. İyi aile terbiyesi aldığı çok belli.
Ha, çok iyi. Zaten bir insanda aranan özellikler de bunlar.
Darısı herkesin başına.
Biz bakalım.
Teşekkürler Sevinç.
Hoş geldiniz.
Çok incesin, çok teşekkür ederim. Rica ederim.
Hoş geldin Serracığım.
Demek okulda tanıştınız.
Evet.
İkisinin ilişkisinde benim payım büyük. Onları ben tanıştırdım.
Aa, tanıştırdım derken?
Evet. Yani Selim'i Serra'ya emanet ettim. Derslerine emanet ettim tabii. Serra bölüm birincimiz. Selim'in alttan aldığı dersler için çalıştırıyor onu.
Bizim oğlana söz dinletip ders anlatmak da o kadar kolay değil. İşin zor Serracığım.
Yok, çok zorlanmıyorum. Çok zeki. Arada ufak bir konsantrasyon sorunu yaşıyoruz sadece.
Demek bütün hırçınlığı bize.
Bizim oğlan kime nasıl davranacağını çok iyi bilir.
Demek çalışıyorsunuz hem okuyorsunuz, öyle mi?
Evet efendim.
Nerede çalışıyorsunuz?
New Plus Otel'de.
Ha. Ben de nereden hatırlıyorum demiştim. <laughs>
Bana da Nil söyledi. Yeni öğrendim.
Yarı zamanlı çalışan gruptayım.
Pes yani. Hani ben Urla'da çocukların hayatına fazla hakim olamıyorum. Ama size ne oluyor? Niye sizin hiçbir şeyden haberiniz yok? Hangi görevdesin kızım orada?
Kat görevlisi olarak çalışıyorum.
Hı.
Yani bir nevi hizmetçilik öyle mi?
Öyle de denebilir, evet.
Asena, senin etrafın çokça kocasına yaslanıp geçinen modern eşyalarla çevrili olduğu için Serra'nın çalışması sana biraz garip gelmiş olabilir.
Ben böyle taşı sıkıp suyunu çıkaran başarılı kadınlara hayranımdır yavrum. Bravo sana. Bravo.
Babaanneciğim bu arada otelde sen bayıldığında Serra buldu seni. O olmasaydı...
Pes yani. Bravo hepinize. Bu şimdi mi söylenir yavrum? Ha? Demek hayatımı sana borçluyum güzel kız. Ay, çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek, olur mu öyle şey?
Yaptığı iyilikleri anlatmayı sevmeyenlerden Serra.
Ay bir anda kanatlanıp uçarmış melek misali. <laughs> Ne gülerim.
<laughs> Serra aynı zamanda yurt dışından da bir sürü burs teklifi alıyor bu arada.
Gidecek misin?
Yani
Yani babacığım tabii ki sevgilisini bırakmak istemiyordur. Seninki de laf.
henüz karar vermedim. Annemi de arkamda bırakıp gitmek istemiyorum açıkçası.
Güzel kızım. Seni de savurup atmaya kalkarlarsa dünyayı başlarına yıkarım.
Nilgün değil mi senin adın? Ben Berrin. İhsan'ın annesiyim. Bırak oğlumun peşini kızım. O üniversiteyi Amerika'da okuyacak. Her şey planlandı. Aklına girip geleceğiyle oynama çocuğumun.
Amerika çok uzak İhsan. Çok çok.
Babama gitmeyeceğim diyemem Nilo.
Kızlar, İhsan'ın Amerika'da kız arkadaşı hamileymiş, duydunuz mu?
Bana yaşattıkları acıyı sana da yaşatamayacaklar.
Selim yavrum, yarın artık buraya taşınma işini de halledelim, tamam mı?
Babaanneciğim, beni evimden mi kovuyorsun yoksa?
Hadi aşk olsun, bak lafı nasıl buralara getiriyor.
Selim'cim sen de üzme babaannemi artık.
Evladım, burası senin evin, doğduğun ev.
Tamam babaanne, bakarız.
Bakacak bir şey yok evladım. Burası sen doğduğun zaman Selim deden tarafından hediye edilmiş bir ev.
Anneciğim, aile geçmişimizle Serra'yı sıkmayalım.
Ay yok, ben hiç sıkılmıyorum.
Saat geç oldu, biz yavaştan kalkalım.
Hiç de değil, daha çok erken.
Yok ablacığım yok. Serra'nın annesi biraz sıkı. Geç saatlere kadar dışarıda kalmasını istemiyor.
<laughs> Gerçekten mi? Çocuk gibi böyle eve giriş çıkış saatlerin kontrol mü ediliyor?
Bu zamanda kim kurt, kim kuzu belli değil. Annen doğru yapıyor kızım. Aferin annene.
Serracığım, sahi baban ne iş yapıyor?
Babam yok.
Öldü mü yani?
Tamam yeter artık. Ne çok soru sordunuz. Bir daha gelmeyecek bize. Ayrıca annesi o kadar badire atlatmış. Hem annelik hem babalık yapmak zorunda kadıncağız. Doğal olarak dikkatli davranıyordur.
İhsancığım, onca badire atlatmış derken duyan da seni Serra'nın annesini tanıyor zanneder.
Yalnız bir kadının tek başına çocuk yetiştirmesinin ne kadar zor olduğunu anlamak için çok zeki olmak gerekmiyor canım.
E hadi biz kalkalım. Ben odamdan 2 dakika bir şey alayım, sonra çıkarız.
Sevinç, misafirlerimiz kalkıyor.
İyi oldu geldin Serra.
Teşekkür ederim.
Hay Allah. Dur ben yardım edeyim.
Tamam hocam, ben toplarım, zahmet etmeyin.
Olsun olsun.
Bir şey olmamıştır inşallah.
Dur ben bir bakayım. Yok bir şey olmamış. E bu Biricik'in saati. Sende ne işi var?
Ne?
Biricik'in saati mi?
Evet. Bak.
Ne oldu, bir sorun mu var?
Biricik'in saati. Tuğba söylemişti, kayıptı ne zamandır. Serra'nın çantasından çıktı. Ne hikmetse.
Hayır, bir saniye. Ben ilk kez görüyorum bu saati.
Bak. Ne işi var bu saatin senin çantanda?
Anlamıyorum. Siz beni neyle suçladığınızın farkında mısınız? Selim.